Bugün biraz mucizeler üzerine konuşacağız. Aslında bunu yaparken bir seride başlatmış oluyorum. Modern Meal Zırvaları adı altında bu seriyi devam ettireceğim. Maalesef bizdeki bir takım modern Kur'an yorumları metne muhalif olarak hareket ediyorlar ve metinde yazanın dışında ayetleri anlamlandırmaya çalışıyorlar. Veya kendilerine makul hale getirmeye çalışıyorlar. İşte bunlardan birisi de mucize olayıdır ve Musa'nın denizi yarmasıyla ilgili bir mevzudur. Maalesef bu insanlar işte İhsan Eliaçık olsun veya işte bu Hakkı Yılmaz gibileri olsun, bu yolda devam eden insanlar. Yani metinde yazanı görmüyor veya onu alabildiğine bozup kendi fikrine uygun hale getirmeye çalışıyorlar. İşte bunlar Musa'nın denizi yarmasını anlatırken işte efendim gel gitlerle, bir takım yol açılmalarıyla, yok bilmem baraj kurmuş Musa filan aslında. Bunun söyleniyor. Yok işte e, sazların olduğu bir pirinç tarlalarının bilmem olduğu yerden yol açmış, onu kurutmuş diye ilginç ilginç anlatımlar yaparlar. Bunların hepsi metne muhaliftir. Aslında bunun arkasında tabii mucize gibi bir olguya inanmamak var. Yani Allah Teala'nın kendi yarattığına müdahale etmesini kavrayamama veya kabul edememe vardır. Oysa Allah Teala, sistem Allah Teala'nındır ve bu sisteme gerektiğinde kendisi de müdahale edebilir. Kaldı ki sistemin kendisiyle ilgili yeteri bilgimiz de yok. Yani bunlar işte tabiat kanunlarına, doğa yasalarına aykırıdır deniyor mesela. Aykırı olup olmadığını öncelikle biz bilmiyoruz. Bir de sünnetullah dediğimiz şeyin içerisine Tanrı'nın müdahalesi de dahil midir? Onu da bir bilgimiz yok. Çünkü sünnetullah evet doğa yasaları var. Fakat bu doğa yasalarının içerisine Tanrı'nın müdahalesi de belki o sünnetullah'ın içerisinde yer alıyor. Bir de ayrıca mucizeler gerçekten doğa yasalarına bizatihi müdahale midir? Onunla ilgili de net bir delilimiz veya argümanımız yok. Zira bir takım mucizelere biz baktığımızda bunların veya incelediğimizde bunların tam olarak olması mümkün olmayan şeyler olduğunu da biz görmüyoruz. Bilimsel açıdan incelendiğinde olasılıksal olarak belki çok düşük ama gerçekleşmesi mümkün olan şeyler olduğunu da biz görüyoruz. Fakat her şeyden önemlisi bizim bir Müslüman olarak, Kur'an'a iman etmiş birisi olarak metinde yazana muhalif bir görüş, fikir ileri sürmememiz gerekiyor. Yani metne bağlı kalmamız lazım. Ve bunlar ilginç şekilde bazı ayetleri de görmezden geliyorlar. Çünkü o ayetler o fikirlerini, o yorumlarını tarumar etmektedir. Oraya geçeceğiz. Ondan önce şunu söyleyelim birkaç maddede. Biz ayrıca Augustinus'a baktığımızda mesela Augustinus diyor ki mucizeler doğa yasalarına, tabiatla ilgili yasalara aykırı şeyler değildir. Bizim sadece tabiatla ilgili bildiğimiz şeylere, bilgilere aykırıdır. Çünkü bizim bilgimiz bu şekilde sınırlı. Gerçekte tabiat yasalarına aykırı mıdır bilemiyoruz. Çünkü bilemediğimiz çok husus var. Veya tabiat yasaları gerçekte tam olarak nasıl işliyor onu da bilmiyoruz. Bu anlamda Enis Doko'nun mucizelerle ilgili bir videosu var. İzlemenizi tavsiye ederim. Birincisi, doğa yasalarına aykırı mı bu olaylar onu bilmiyoruz dediğim gibi. İkincisi, doğa yasaları ile ilgili bildiklerimize aykırı olabilir Augustinus'un dediği gibi. Üçüncüsü, Tanrı müdahale ediyor olabilir. Bunu niye yadsıyoruz? Yaratan kendisi, yaratıcı kendisi, varlık alemi onun, müdahale edebilir belki de. Metne rağmen kendimiz senaryo uydurursak her şeye yapabiliriz bunu. Dördüncüsü, Tanrı'nın müdahalesinin de sünnetullah'ın içinde olması ihtimali var. Belki sünnetullah dediğimiz veya Allah Teala'nın sünnetullah dediği şey Tanrı'nın da gerektiği zaman bizatihi yasalara müdahalesidir bu sünnetullah. Beşincisi, bunlar olasılıksal olarak çok az olma ihtimalleri var ama mümkün olmayan şeyler değiller. Yani hiç ihtimal olmayan şeyler değiller. Bunu dediğim gibi gerekli açıklamalarını aslında hem Caner Taslaman'ın bir takım videolarında görebilirsiniz mucizelerle ilgili, hem de Enis Doku'nun söylediğim videosunda da bunu görmeniz mümkün. İnşallah onları da paylaşmış olacağım e, isim olarak. Şimdi bu insanlar Musa'nın denizi yarmasını dediğim gibi akıllarına sığdıramadıkları için ilginç senaryolar kuruyorlar. Hatta yeri gelince Tevrat'tan bir takım alıntılar, işlerine gelen alıntıları alıyorlar, ayetleri. Onu kendi fikirleri için kullanıyorlar fakat diğer ayetleri görmezden geliyorlar. Madem Tevrat'tan alıyorsun, bu kendi fikrini delillendirmek için bir ayet kullanıyorsun. Peki iyi de o zaman Tevrat'ta sadece o aldığın yer yok ki, diğer bir sürü yer var. Onları niye alıp kullanmıyorsun? Niye söylemiyorsun bunları? Yahu hiç olmazsa onları da açıklamaya çalış. Hani takla attırıyorsun ya. Hani bunlara yaptın, onları da takla attırmaya çalış bari. Ya bu resmen o, o ayetin üstünü örtmek, kapamak, gizlemektir. Bunu bu dediğim iki şahıs da yapmıştır. Bunlar ikisinin yaptığını da modern meal zırvaları olarak görüyorum ben. Bu tabirimden hoşlanan olur, hoşlanmayan olur. Bizler Müslümanız ve metinde yazanın muhalifine bir şey söyleyemeyiz. Bir senaryo uyduramayız kendi kafamızdan. Metinde yazan buysa ona amenna demekle mükellefiz. Ha mahiyeti nedir bilemiyor olabiliriz şimdi. Ama ileride belki bilebileceğiz. Ama anlayamadığımız bir şeyi de acelecilikle, senaryo ile, bir takım fantazilerle açıklamak zorunda da değiliz. Şimdi bu insanlar bu mucizeyi filan açıklarken şunu hesaba katmıyorlar. yirmi altıncı surenin altmış üçüncü ayetini görmezden geliyorlar. Şöyle diyor: Musa'ya değneğinle denize vur diye vahyettik. Vurunca deniz yarıldı. Her bölüm kocaman bir dağ gibi oldu. Bakın bu ayeti görmezden geliyorlar. Hani yok efendim gel git olmuş, sular çekilmiş, onlar yoldan işte yürüyerek gitmişler, bilmem ne olmuş. İyi de kardeşim yani dağlar gibi oldu diyor her parça. Deniz ikiye yarılmıştır veya su birikintisi fark etmez. Bahar deniz olabilir, büyükçe su birikintisi olabilir, hiç fark etmez. Fakat yarılan bir su birikintisi var ve bu yarıldığında da her iki bölüm dağ gibi olmuştur yani çevrelerinde. Bunu aynı zamanda Tevrat da teyit eder. Bakın Tevrat'ta da ilgili bölümü okursak şunları göreceğiz. Tevrat'ın çıkış bölümünün on dördüncü babına bakarsak on dördüncü babında şunlar yazar. Biraz devam ederek bunları okuyalım. Rab Musa'ya niçin bana feryat ediyorsun dedi. İsraillere söyle ilerlesinler. Sen değneğini kaldır, elini denizin üzerine uzat, sular yarılacak ve İsrailler kuru toprak üzerinde yürüyecek, yürüyerek denizi geçecekler. Ben Mısırlıları inatçı yapacağım filan diye devam ediyor. İsrail ordusunun önünde yürüyen Tanrı'nın meleği yerini değiştirip arkaya geçti. Önlerindeki bulut sütunu da yerini değiştirip arkalarına Mısır ve İsrail ordularının arasına geldi. Gece boyunca bulut bir yanı karartıyor, öbür yanı aydınlatıyordu. Şimdi ilgili yere geliyoruz. Musa elini denizin üzerine uzattı. Rab bütün gece güçlü doğu rüzgarıyla suları geri itti. Denizi karaya çevirdi. Sular ikiye bölündü. İsrailler kuru toprak üzerinde yürüyerek denizi geçtiler. Sular sağlarında ve sollarında onlara duvar oluşturdu. Kur'an ne diyor peki? Kur'an da denizin yarıldığını, her bölüğün yanlarında dağlar gibi olduğunu söylüyordu. Bunu da Tevrat teyit eder. Tevrat üstelik bunu açıklar, nasıl gerçekleştiğini anlatır. Bir rüzgar vasıtasıyla Allah tarafından gönderilen bir rüzgarla bunun gerçekleştiğini söylemiştir. Kaldı ki nitekim bazı bilim adamları saniyede, zannedersem saniyede otuz metrelik esen bir rüzgarla bunun gerçekleşebileceğini söylüyorlar. Şimdi bu böyle midir değil midir onu bilemiyorum ama metne sadık kalırsak metin bize suyun yarıldığını söyler. Bu kadar. İki bölüğün de dağlar kadar olduğunu aralarında ve e, Tevrat'a baktığımızda da iki duvar oluşturduğunu görürüz. Bu bu kadar basit. Metne sadık kalırsanız bir takım fanteziler kurmazsınız. Cebelleşmezsiniz metinle. Şimdi burası neresidir, nedir, ne değildir e, onu bilemiyoruz. Ben e, kısmi bir takım incelediğim şeyler vardı. Şu anda e, Kızıldeniz'in hani Sina Yarımadası'nı eğer gözünüzün önüne getirirseniz Kızıldeniz yukarıda kuzey tarafında iki çatal oluşturur. O çatalın sağ tarafında aslında Sina Yarımadası ile Arabistan arasındaki bir bölgeden geçtiklerini ben düşünüyorum. Nispeten daha sığdır. Üstelik e, görselini inşallah e, Google Earth aracılığıyla göstereceğim size. Bir ucundan bir ucuna on beş on altı kilometre civarındadır. E, çok nispeten kısa bir mesafedir. E, ve eğim yüzde dörttür. Çünkü eğer deniz diyelim ikiye yarıldıysa bir uçurum oluşturacaktır. İnsanlar o uçuruma nasıl girecekler ve yol alacaklar? Dolayısıyla nispeten eğimin e, olduğu bir bölüm olmalıdır. Kaldı ki orada da yapılan araştırmalar var ve hatta orada bir şehir var, ismi yine bu denizin yarılmasıyla ilintili bir isimdir. Bir eğim oluşturmaktadır. Onun karşı tarafı da Arabistan'a çıkmaktadır. Hatta Tebük, Arabistan'da Tebük'ün, bu Tebük seferinin olduğu yer şehir, Tebük'ün aşağı yukarı yüz yetmiş yüz seksen kilometre kuzeybatısında yer alır karşı tarafı. Bir takım bulgular da orada vardır. Fakat burada söylemek istediğim şey, asıl önemli olan bizim metne sadık kalmamız, bu tür zırvalıklarla bizim uğraşmamamız. Yani eğer aklın bir şey almıyorsa acele etme, anlayamıyorum diyebilirsin. Fantazi ve hayal dünyanı bir takım şeylerle, senaryolarla süslemene gerek yok. Metin suyun yarıldığından ve iki dağ grubu oluşturduğundan bahseder, bir duvar oluşturduğundan bahseder Tevrat'ta. Tevrat'ta da işinize gelen ayetleri alıp işinize gelmeyen ayetleri gizlemeye çalışmayın. Zira bu kitap eğer diğer ayetlerde okursak sizi rezil eder. O senaryolarınızı da atarsınız çöpe. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik selamlar.